Gastrit mide zarının iltihaplanmasıdır. Mide ağrısı, şişkinlik, ekşime, hazımsızlık gibi belirtileri vardır. Bilinen en yaygın nedeni el yıkama alışkanlığının yetersiz olması sonucu ortaya çıkan Helicobacter pylori isimli bakteri kaynaklı enfeksiyondur. Ayrıca diğer nedenler arasında aşırı mide asidi üretimi, bir takım enfeksiyonlar, sigara, alkol tüketimi, kötü beslenme ve stres de sayılır. Gastrite iyi gelen yiyecek ve içecekler arasında yoğurt ve kefir gibi probiyotik içeren gıdalar, yeşil yapraklı sebzeler olmak üzere başta meyve sebzeler, omega 3 açısından zengin balıklar, yulaf ezmesi, tam tahıllar gibi lifli besinler ve zencefil ya da papatya gibi bitki çayları yer alır. Gastrit tanısı hastanın şikayetlerinden konulabileceği gibi kesin tanı endoskopi ile mideden doku parçası alınması ile konulur. Bu doku parçasında Helicobacter pylori adlı bakteri ürediyse ve mide dokusuna zarar verdiyse mutlaka antibiyotik tedavisi ile bu bakteriyi yok etmek gerekir. Yok olup olmadığına dışkı ya da nefes testi ile kontrol yapılmalıdır. Aynı zamanda asit azaltıcı ilaçlar ağrının giderilmesinde kullanılabilir.